İşte social var. Social'ı kullanmayın. Önermiyorum. Hapse girersiniz. İşte polis sizi tutuklar. Ondan sonra polis sizi kapıdan alır. Yok F B I evinize gelir. F B I evime geldi. Ya vallahi aşırı sinirleniyorum ama böyle bir yalan, böyle bir şey olamaz ya. Yani F B I evime geldi. Beni kaldırdılar, beni götürdüler falan. Arkadaşlar bunlar yalan. Yok işte abinin birisi böyle evin duvarına arabayı park etmiş. Sonra iki tane polis gelmiş. Ya birader sen ne yapıyorsun, gel bakayım buraya demişler. Ve almışlar çocuklar. O da demiş, aa abi ben DoorDash yapıyorum. DoorDash yaptığını söylemiş çocuk da. Çocukları almışlar ve o gün deport etmişler. Bak bak bak, bekle geliyorum. Herkese selamun aleyküm arkadaşlar. Bugün sizlere Amerika hakkında kimsenin daha önce vermemiş olduğu gizli bilgileri, kimsenin sizlerin öğrenmemesini istediği, yani sizlerin öğrenilmemesi gereken, sizlere verilmemesi gereken bilgileri vereceğim arkadaşlar. Amerika'da kaçak çalışmak hakkında, Social Security kullanmak hakkında ve bunun gibi bilgileri sizlere sızdıracağım arkadaşlar. Açıkçası bu video bununla alakalı olacak. Hadi çok fazla uzatmadan videoya geçelim. Arkadaşlar herkese yeniden merhaba. Dostlarım şimdi bizim Türklerde şöyle bir adet var. Bak ben bunu Amerika'ya geldiğimde daha fazla öğrendim. Türkiye'de vardı zaten de Amerika'ya gelince on kat daha fazla oluyor bu. Ben bunu yani akıl sır erdiremiyorum neden? Şimdi bakın, bende şöyle bir özellik var. Ben elimden geldiği kadar insanlara yardımcı olmaya çalışırım. Benden yardım isteyene yardım ederim. Yardıma muhtaç olanı kendim fark edersem ona da yardım ederim. Fakat bizim Türk insanında şu var. Mesela biz buraya gelmişiz ve burada bir şeylerden faydalanıyoruz. Biz burada bir şeyleri yapıyoruz. Para kazanıyoruz. Örnek veriyorum, farklı bir iş metoduyla para kazanıyoruz. O işi senin yapmanı istemiyor buradaki adam. O işten senin para kazanmanı istemiyor. Ben bir türlü buna akıl sır erdiremiyorum ya. Neden kardeşim? Biz Türk değil miyiz? Biz aynı topraktan, aynı kandan gelmiyor muyuz? Aynı ırkın çocukları değil miyiz? Neden kardeşim insanları kandırıyorsun? Neden insanlara yalan söylüyorsun? Göz baka baka. Ya arkadaşlar bakın, gerçekten siz de inanıyorsunuz ve ben buna akıl sır erdiremiyorum. Evet bazı arkadaşlar var. Şimdi bir dakika, önce konuya bir girelim. Önce konuya bir girelim. Çok sinirliyim, aşırı sinirliyim. İnsanları kandırıp insanların üzerinden prim kasan insanlar beni aşırı sinirlendiriyor. O yüzden yani dayanamıyorum daha fazla. Bana en fazla şu konuda soru soruyordunuz. Bunlara bir açıklık getirelim. Bana gelen sorular arasında yani benim de daha önce açıklamadığım, cevabını vermediğim, çünkü cevabını verirsem başıma bir şeylerin gelmesinden korktuğum sorular vardı. Bu soruların bazılarına cevap vereceğim. Bazılarına ise daha sonra cevap vereceğim. Amerika'ya geldik. Work and Travel'la veya Camp, Camp and Travel'la ya da size şöyle söyleyeyim. Herhangi size Social Security verebilen bir programla Amerika'ya geldiniz. Bu programdan sonra Social Security kullanmanız yasal değil. Bakın yine söylüyorum. Yasal değil. Kullanmayın.
Diyebilir miyim? Diyebilirim. Ama doğrusu ne biliyor musunuz? Amerika'ya Work and Travel'la gelip, Camp and Travel'la gelip burada DoorDash yapan, Uber yapan, Uber X yapan, bu tarz delivery programlarıyla çalışan herkes Social Security Number'ını kullanıyor arkadaşlar. Bunu ben kullanmıyorum diyen yalan söyler. Bazı kullanmama metodları da var. Onlara da geleceğiz. Şimdi öncelikle şuna değinmek istiyorum. Şimdi siz social'ı kullandınız. Social'ı kullanınca ne olur? Social'ı kullandığınızda size verilmiş bir hakkı çiğnemiş oluyorsunuz ama sınırlı sayıda, yani siz üç aylık bir social'ınız var sizin, geçici bir social ama ömür boyu kullanabilirsiniz onu isterseniz. Sadece üç ay kullanın diye veriyorlar. Yani Amerika'da çalışma izni olan herkes onu kullanabilir. E biz de Work and Travel'la geliyoruz şimdi. Bizim de üç ay çalışma iznimiz var ya, bize de veriyorlar onu tabi. Ama bu social ömür boyu kullanabilirsiniz. Social Security Number dediğimiz olay, yani S S N numaramız bizim Amerika içerisindeki kimlik numaramız arkadaşlar. Amerika'da affedersin ne bok yiyorsun? Bak hapse mi girdin? Kredi skoru mu oluşturdun? Yani ne oldu? Başına ne geldi? A'dan Z'ye her şey onun içinde yazıyor. Bazı insanlar çıkıyor diyor ki işte social var. Social'ı kullanmayın. Önermiyorum. Tamam kardeşim önermiyorsun. Tamam ama kendin kullanıyorsun. Çatır çatır kullanıyorsun. Her yerde kullanıyorsun. Her işe giriyorsun, yapıyorsun. Ama ben kullanmıyorum. Önermiyorum. Bak şimdi ben de önermiyorum. Ama insanları kullanınca hapse girersiniz. İşte polis sizi tutuklar. Ondan sonra polis sizi kapıdan alır. Yok F B I evinize gelir. F B I evime geldi. Ya vallahi aşırı sinirleniyorum oğlum. Böyle bir yalan, böyle bir şey olamaz ya. Yani F B I evime geldi. Beni kaldırdılar, beni götürdüler falan. Arkadaşlar bunlar yalan. Yok işte abinin birisi böyle evin duvarına arabayı park etmiş. Sonra iki tane polis gelmiş. Ya birader sen ne yapıyorsun? Gel bakayım buraya demişler. Ve almışlar çocuklar. O da demiş aa abi ben DoorDash yapıyorum. DoorDash yaptığını söylemiş çocuk da. Çocukları almışlar ve o gün deport etmişler. Bak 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 bekle geliyorum. Arkadaşlar birincisi şu çanta. Bakın DoorDash çantası. Normal bir çanta yani. Bez. Çöp yani. Hani ben bunu nereden aldım onu söyleyeyim size. Ben kendim DoorDash yaparken DoorDash bana bundan bir adet gönderdi. Sonra ben bir arkadaşıma verdim onu. Çünkü lazım değildi. Sonra baktım DoorDash yapmaya başladım. Cape Cod tarafında Papa John's pizzaya girdim. Adını da veriyorum. Pizzacı dedi ki ya dedi senin çantan yok mu dedi. Hani soğutursun pizzaları, bu şekilde taşıma. Adam bana böyle bir çanta verdi yani. Hani siz bu çantayı isteseniz her yerden bulabilirsiniz. Şimdi bu çantayı birincisi ben burada boynuma takar gezdiririm. Polis bu çantayı bende gördü diye ya sen gel bakayım buraya. Ha sen DoorDash mi? Göster bakayım çalışma kimliğini. Göster bakayım kartını. Böyle bir şey yok. Böyle bir şey yok yani. Hani birincisi Amerika'da her polisin görevi farklı. Departman ayrılıyor. Mesela bir Homeland Security var. Bu işlerle uğraşan, ihbar üzerine sizin kaçak çalışmanızla uğraşan Homeland Security'dir arkadaşlar. Bir de bir polis türü daha var. State Police. State Police'e de ihbar giderse ama bir suça karışırsanız o zaman sizi alırlar ve götürürler. Ama yine deport etmezler. Deport etmeye yetkisi yok çünkü. Ve en saçma, en akıl almayan Saçma sapan bir cümle. Akşamına deport ettiler. Ya böyle bir şey imkansız. Böyle bir şey imkansız arkadaşlar. Birincisi, Amerika Birleşik Devletleri'nden deport olabilmeniz için çok büyük bir suça karışmanız gerekiyor. İkincisi, Amerika Birleşik Devletleri'nden tekrar deport olmanız için on dört günlük minimum, bak max değil, minimum on dört gün zamana ihtiyacınız var. Minimum. Sizi bugün aldılar, yarın deport edemezler. Minimum. Abi sen bunları nereden öğrendin? Abi sen nereden biliyorsun? Arkadaşlar avukatlarla konuşuyoruz, sürekli avukatlarla çalışıyoruz ve size şunu söyleyeyim. Zaten biraz aklı olan insan Google'a girer, araştırma yaparsa bunları görecektir. İkincisi, şimdi tabii bazı cahil insanlar gidip Google'dan İngilizce kaynak araştırmayı bilmiyorlar. Arıyor Türkçesini. He, Türkçesinde yazıyor ki işte saçma sapan bir şey. Her on kafadan ses çıkmış. Adam ekşi sözlükten araştırma yapıyor. Lan senin ekşi sözlük dediğin on beş kişinin bir araya geldiği, böyle her kafadan ses çıkan, cahil insanların toplandığı, bilgili insanların da olduğu bir yer, değil mi? İşte bu adamlar buralardan araştırma yapıp bir tık sosyal medya fenomeni olmaya çalışan insanlar sizin karşınıza geçiyor. Belki de bu insanlar sizin gelecekteki hayallerinizle oynuyor arkadaşlar. Bu insanlar sizin ömür boyu kurabileceğiniz bir hayatı, çoluğunuzu, çocuğunuzun düşünce yapınızla oynuyor. Neden biliyor musunuz? Çünkü siz burada bizim gösterdiklerimizle veya sizin kendi bildiklerinizle ya da bir başkasının anlattığıyla hayal kurmaya çalışıyorsunuz ki kuruyorsunuz ve Amerika'ya gelmeye çalışıyorsunuz. Work and Travel'la veya Camp and Travel'la. Ben de Camp and Travel'la, Work and Travel'la gideceğim ve işte veya Au Pair'le. İşte Rafet'in yaptığını yapacağım. Ne bileyim, Mehmet'in yaptığını yapacağım gibi örnek oluyoruz, değil mi? İşte gideceğim, Uber yapacağım, DoorDash yapacağım. Belki ne bileyim, bunları yapın demiyorum bak. Ama Amerika'ya geldiğinizde birincisi, eğer Amerika'daki fikriniz burada kalmaksa arkadaşlar kimseye yalan söylemesin, yalana gerek yok. Burada social'ı da kullanıyorsun. Social'ı kullandığın süre boyunca kaçak da kalıyorsun. Bak kaçak çalışmış oluyorsun, tamam mı? Şimdi bundan sonraki süreçte size bir video daha yapacağım arkadaşlar. O videoda da burada nasıl kaldığımızla alakalı olacak, biraz daha net. Onu da çok fazla soruyorsunuz. Amerika'da kaldığınız süre boyunca ilk etapta ne yapıyorsunuz? Amerika'ya geldiniz, Work and Travel bitti ve kaldınız. E zaten kaçaksın şu an. Kaçak duruma düştün. Bu statün kaçağa düştü demiyorum bak. Statün kaçağa düşmedi. Ama statünü kaçağa düşürmemiş olsan bile sen el altından gidip bir restoranta girdin ve çalışıyorsun. Social'ı da kullanmadın. Hadi diyelim ya da kullandın. Yani mesela şu an polis buradan geçiyor. DoorDash çantası burada yani mesela. Selam veriyor bir de adam amına. <laughs> Video çekiyor olunca değişik. Arkadaş konuyu bir toplayalım. Amerika'ya geldiniz. Burada kaldınız ve çalışıyorsunuz. Bir illegal olan bir şey zaten. Bu legal değil arkadaşlar. Bak aynı durumlarda Amerika'ya gelip de burada kalıp bu durumları yaşamayan kimse yok.
Bak yok diyorum. Amerika'da kaçak kalmaman için bir. İltica yapman gerekir. iki. Evlenmen gerekiyor. üç. Sponsor bulman gerekiyor. dört. Nitelikli işçi başvurusu vizesine başvurman gerekiyor. Onu da kendi adına Green Card'a başvurman gerekiyor yani. O da yani üst nitelikli ordinarius falan olman lazım. Hadi onu da geçtim. Bir de beş, beşinci kural da şu. Loteriden Green Card çıkması lazım. Olay bu. Şimdi bu beşinin haricinde bir sonraki videolarda açıklayacağım olaylar da var. Onlar onun yanında çerez. Tamam mı? O videoyu kaçırmayın zaten. O video biraz özel olacak. Şunu söylemek istiyorum. Amerika içerisinde yaklaşık olarak yirmi beş otuz milyondan fazla ve o kadar hani neredeyse immigrant arkadaşı var. Yani ne demek oluyor immigrant? Bizler gibi, bizim gibi göçmen, göçmen vasfı olan, yani vatandaş olamamış, vatandaş olmaya yakın veya vatandaşlık sürecine girmiş veya pendingde olan arkadaşlar, yani biz oluyoruz immigrant. Diğer ülkelerden gelen insanlar. Bu insanların da otuz beş bin, otuz beş milyon dediğim insan türü bilinen. Bir de bir otuz daha var. O da hiç bilinmeyen. Yani ne social'ı olan, ne vergisini ödeyen, ne işte bu zamana kadar nasıl para kazandığı belli değil. Arkadaşlar bak size en önemli şeyleri söyleyeceğim şimdi. Social kullanın demiyorum ama siz anladınız beni artık biraz daha. Kesinlikle verginizi ödeyin arkadaşlar. Bak vergi ödediğiniz zaman social kullanmış olsanız bile, herhangi bir legal şekilde çalışmış olsanız bile, yarın bir gün evlendiğiniz zaman Green Card mülakatında bir sıkıntı yaşamıyorsun. Çok rahat bir şekilde adamlar zaten senin orada vergi ödediğini görüyorlar ki Amerika vergi ödeyen insanı seviyor. Yani şimdi şöyle düşünün. Bizim bir abimiz var vergisini ödeyen, bir de hiç ödemeyen var. Birisi on yıl boyunca Amerika'da kaçak şekilde kalmış. Hiçbir statüsü yok. Kaçak tamamen ama her işi yapmış. İşte gitmiş DoorDash yapmış, Uber yapmış. Ya ne hikmetse on yıl boyunca bu adam hiç tutuklanmamış ve ertesi akşamına da deport edilmemiş. Lan kafayı yiyeceğim ha. Vallahi billahi sinirleniyorum ya. Abi bir insan bu kadar komik olmaz ya. Bir insan bir insan izlenme almak için bir insan bir şeyleri, ya bir insanlara bu kadar kandırılmaz ya. Neyse konumuza dönelim. Bu abimiz on yıl boyunca vergisini ödemiş, parasını da kazanmış. Belki iki yüz elli bin, üç yüz bin, belki beş yüz bin dolardan fazla para yapmış. Bunun da elli bin dolarını vergi olarak ödemiş. Şimdi diğer abimiz de on yıl boyunca kaçak kalmış. Hiçbir şeyi yok. Vergi ödememiş. bir lira dahi, bir dolar dahi vergi ödememiş. Hiçbir şey belli değil. Bir statüsü yok. İkisi de Green Card mülakatına gittiğinde şöyle bir durum çıkıyor ortaya. Şimdi bu zamana kadar kaçak kalmış olan ve vergisini on yıl boyunca düzenli şekilde ödemiş, sisteme kaydettirmiş insana mı daha sıcak bakar vize memurları, yoksa on yıl boyunca hayalet gibi yaşamış, Amerika'da on yıl boyunca nasıl yaşamış belli bile değil, vergisini hiç ödememiş çalışmış da, bu insana mı daha sıcak bakar vize memurları? Bu durumun aynısını bizzat Bulgar bir abimiz yaşamış ve bana anlattı arkadaşlar. Çok da rahat bir şekilde Green Card'ını alıp Amerika içerisindeki hayatına devam ettiğini söylemişti. Vergisini ödemesinden dolayı. Şimdi Biz bir sonraki aslında anlatacağım videoyla bu video bağlantılı olacak. Bu birincisi, ikincisi de arkadaşlar daha iyi olacak bu videonun. Aslında o videoya değinmek istiyorum. Oradaki bilgiler benim için çok önemli. Şu an burada konuşamıyorum o bilgileri ama konuşacağız. İki video çıkmasını istiyorum çünkü ayrı ayrı karıştırmadan. Neyse ki dostlarım, bir daha söylüyorum. Amerika içerisinde siz kural hatası yapmadığınız sürece, siz bir olaya karışmadığınız sürece, siz birinin canını yakmadığınız, hırsızlık yapmadığınız, bir şekilde birilerini üzmediğiniz şekilde Amerika hükümeti sizi deport etmez. Biri sizi şikayet etmesi lazım. Şikayet üzerine bile, bakın şikayet üzerine bile bir şey yapmıyorlar. Arkadaşlar örnek veriyorum, bizzat ben ya. Bakın Telegram gruplarında, WhatsApp gruplarında geçen yıl binlerce kişi tarafından şikayet edildim. Homeland Security'ye de şikayet edildim. Bizzat linkini gönderdim. Bakın alın bu linkten şikayet edin diye ben gönderdim. Yani hani şikayet etmek için konuşuyorlarmış. Alın dedim, buyurun gönderin. Hani şikayet edin. Ya arkadaşlar çoğu insanın lafına inanmayın. Birileri sizler üzerinden prim kazanmaya çalışan kolpacı insanlara, çak insanlara, böyle kendini bir şey sanan insanlara, egoist pis insanlara yapmayın arkadaşlar ya. Vallahi yapmayın ya. Gerçekten yani. Her şeye inanmayın arkadaşlar. Sizlere birilerinin bir şeyleri göstermesi lazım ama yanlış gösteriyorlar. Sebebi ne biliyor musunuz? Sebebi tamamen ben buraya geldim, ben burada yaşıyorum. Benim haricimde başka kimse çıkmasın. Başka kimse yükselmesin. Başka kimse para kazanamasın. Anlatabiliyor muyum? Adamın derdi bu. Adamların derdi bu. Buradaki Türklerin de yüzde seksen derdi bu arkadaşlar. Ben yapayım, onlar yapamasın. Ben kazanayım, sen bak. Ya nasıl yaptın? Ya işte yaptık bir şekilde ya. Hani uzun mu yoldu yani, çok zordu benim için. Tırnaklarımla kazıdım olayı. Ya hadi lan oradan. Hadi lan oradan oğlum. Abi bilmiyorum ya. Ben akıl sır erdiremiyorum gerçekten. Neden insanlar birbirini çekemiyor bunu da anlamış değilim. Bir New Jersey, iki Chicago. Burada çok fazla var. Burada çok fazla var. Arkadaşlar inanın bana bazı şeyleri çok dert ediyorsunuz. Örnek veriyorum. Abi Amerika'ya gelince nasıl çalışacağız? Abi Amerika'ya gelince DoorDash yapabilir miyim? Abi Amerika'ya gelince Uber yapabilir miyim? Abi Amerika'ya gelince social kullanabilirim. Abicim bunların hepsini yaparsın. Tamam. Bunların hepsi çok kolay şeyler. Bak benim canımı sıkma. Bunlar çok basit şeyler. Yani bin defa artık abi dilimde tüy bitti ya. Bak şimdi bu videonun altına yine yazacaklar. Abi Amerika'ya gelince ya kardeşim salak mısın? Artık yani gerçekten yani. Adam dışarıdan geliyor hala bu benim bu videomu izliyor ve hala bana şunu soruyor. Abi işte gelince şunu yapabilirim. Ya kardeşim bak her zaman söylüyorum sana. Öncelikle sen bu işler onuncu basamakta falan. Anladın mı? Senin birinci basamağın ne biliyor musun? Work and Travel programına yazılmayı düşünmek veya Amerika'ya gelmenin herhangi bir yolunu bulmak. Birinci basamak. Yani sen daha ne kadar uzaktasın. Bir kendini bir yokla. Sen ne kadar geridesin.
Bir kendini yokla. Diyelim ki Work and Travel'a yazılmaya karar verdin. iki. Şirket bulacaksın. üç. İngilizcen iyi mi? İngilizcen yeterli mi? Bu da önemli şimdi. İngilizce lazım. dört. Cebinde param var mı? Bak bunlar dördüncü basamaktayız daha. beş. Şirketi buldun, konuştun, mülakata girdin. altı. Geçti mülakatı. Vize görüşmesi. En önemli basamak. Ben iki yıl boyunca vize görüşmesinden giremedim diye gelemedim buraya. iki yıl boyunca çabaladım. Şimdi en önemli basamak vize görüşmesi. Aldın aldın. Vizeyi aldın ya. Lan tamam hadi vizeyi aldın. Yani altıncı yedinci basamaktasın artık. Hani artık yedinci basamak şey uçak bileti alıp Amerika'ya gelmek olacak. Şimdi sen altıncı basamağı tamamladın. Tamam kardeşim, o zaman düşün biraz daha. De ki ya Amerika'ya gitmeden önce şunları bir araştırayım ben artık. Ya vizeyi aldık. E, senin elinde daha Work and Travel şirketlerinin numarası bile yok. Sen gelmişsin bana abi oraya gelince e, şunu yapabilir miyim? Ya yaparsın yaparsın. Zaten buraya gelince burası fırsatlar ülkesi. Burada yapamayacağın hiçbir şey yok. Eğer sen adamsan, eğer sen kolpacı şerefsiz bir insan değilsen o zaman yaparsın. Anlatabiliyor muyum? O zaman yaparsın. Burada yeter ki iyi niyetin olsun. Allah bir şeyleri senin önüne çıkartıyor sürekli. Niyetin iyi olsun. İçin iyi olsun. Tamam, insanlara kötülük yapmayı düşünme. Sadece ben, hep bana deme. Ya abi ben bunu anlamıyorum. Bak neden hep bana, hep bana, hep bana, hep bana. Yani mesela bana soruyor abi arkadaşlarım. Ben birçok arkadaşım ben kendim yönlendiriyorum. Kız olsun erkek olsun. İşte ya kanka YouTube'a girmeyi düşünüyorum. Video çekmek istiyorum. Sence nereden başlamalıyım? Nasıl yapmalıyım? Bana yardımcı olur musun? Ben bizzat yardım ediyorum ya. Ben bizzat diyorum bak sayfanı aç. Ben işte seni paylaşırım, desteklerim. Ben yardımcı olmaya çalışıyorum. Ben gaza getiriyorum. Oğlum sen de video çek. Buradaki insanlar başkalarının büyümesini, başkalarının veya en başta benim büyümemi istemiyorlar. En başta beni istemiyorlar. Düşmanlar. Düşmanımız çok fazla arkadaşlar. Sevenimiz olduğu kadar Allah razı olsun sizlerden. Yani gerçekten niyetiniz çok iyi olmalı. Niyetiniz iyi olsun. Allah size çıkartıyor bir şekilde. Özet geçecek olursak bu konuya arkadaşlar. bir. Amerika'da social kullandınız diye kimse sizi deport etmez. iki. Amerika'da Uber yapıyorsunuz diye kimse sizi deport etmez. üç. Amerika'da DoorDash yapıyorsunuz diye kimse sizi akşamına deport etmez. Tamam mı? Ya yolda gidiyorsunuz. Polis sizi suspicious'tan dolayı, yani siz şüpheli göründünüz ve polis sizi pull over etti, durdurdu. Polis size gelir der ki arkadaşım registration'ını ve ehliyetini verir misin? Verirsin. Sonra polis senin şüpheli olduğunu anladı diyelim. Arabanda bir şey taşıyorsun diye, yani taşımıyorsun da adam dedi ki ya bu çocuk bana şüpheli geldi, ben arabasını aramak istiyorum. Öncelikle sana şunu sorar. Kardeşim arabanı arayabilir miyim? Sen de dersin ki hayır arayamazsın. Bunu dediğin zaman arabanı aramasına hakkı yok. Bakın polisin siz arabamı arayamazsın dediğinde bunu yapmasına hakkı yok. Anlatabiliyor muyum? Polis kapınıza geldi. Evinize girmek istiyor ve evinizi aramak istiyor. Arama izni yoksa ve arayamazsın dediğinizde evinize giremez. Arayamaz. Bunun bizzat YouTube'da videoları var. Adamlar evde parti yapıyorlar. Polis ve şey alkollü ve Bir parti yapıyorlar. Polis eve baskın yapıyor ama evlerinde arama izni yok. Çünkü şikayet üzerine geliyorlar. Hani ellerine bir arama izni yok. Komşular şikayet ediyor ve onun üzerine geliyorlar. sekiz on tane polis geliyor eve. Amerikan polisi yine. Kapıyı açıyorlar tabii. Açtırıyorlar, kapıyı çalıyorlar. üç dört kişi kapının önüne çıkıyorlar gençler, böyle kızlı erkekli parti. Ve polis diyor ki evi aramak istiyoruz. Hayır arayamazsınız diyorlar. Polisler geri gitmek zorunda kalıyorlar arkadaşlar. Yani izin almaları gerek. Anlatabiliyor muyum? Şimdi burada eğer siz bir yerde çalışırken böyle daha önceden şüpheli baskın yemiş yerlerde çalışırsanız tabii ki de sıkıntı çıkar. Mesela nereler? Örnek veriyorum seven eleven diye buralarda petroller var. Bu petrollerde çok fazla imigrantlar çalışıyor. Türklerden bahsetmiyorum. Yani bunun işte Romanyalısı var, Sırpı var, Bulgarı var, osu var, busu var, Meksikalısı var arkadaşlar. Adamlar oralarda çalışırken daha önceki yıllarda mimlenmişler. Yine oralar hala şu an kaçak eleman alıyor. Türklerden de var çalışan, ben biliyorum. Texas'ta olsun, burada olsun, orada olsun, her yerde var yani. Hani ben bunu gördüm daha önce. New Jersey'de var mesela çok fazla petrolde çalışan Türk. Şimdi bunlar kaçak çalışıyor. Eyvallah. Ama bunlara bir şikayet gitmediği sürece, yani böyle çok yoğun, ısrarlı bir şikayet gitmediği sürece hiçbir polis gidip de Homeland Security gidip de onları oradan alıp deport etmez arkadaşlar. Çünkü Amerika Birleşik Devletleri'nde bir kişinin deport edilmesi on iki bin beş yüz dolara mal oluyor. Bak, bir kişinin deport edilmesi on iki bin beş yüz dolar. Yani bu ülkede otuz beş milyon belki kaçak var deport edilmesi gereken. Yani siz düşünün, mantık. Bunun böyle olmayacağını bilir zaten. İzlenme için de Amerika'da kaçak çalışmak diye bir şeyler yapmaz. Neyse. Hayat güzel arkadaşlar. Hayat yaşamaya değer. Hiçbir saçma sapan insanın sözüyle hayallerinizden vazgeçmeyin. Gerçekten ben de çok zorlu yollarla buralara geldim biliyorsunuz. Hala da bu zorluk ve mücadelenin içerisindeyiz. Hiçbir zaman mücadeleyi bırakmıyorum. Bırakmayacağım da. Pes ettiremeyecekler arkadaşlar. Biliyorum düşmemizi bekliyorlar. Benim de düşmemi bekliyorlar. Bakın, sizin de düşmenizi bekliyorlar. En yakınınızdaki adam sizin düşmenizi bekliyor. En güvendiğiniz adam düşmenizi bekliyor. Yapamayacaksın diyor. Seviniyorlar. Yani senin içindeki o enerjiyi bilmiyor. Senin en ufacık bir başarın, en ufacık bir şeyinde götleri titriyor. Örnek veriyorum, ben geçen senelerde dedim ki yani ben dedim bu eyaletten taşınacağım, kendime dedim ev yapacağım, ev kuracağım, işte Amazon'a başlayacağım, Amazon'da satış yapacağım falan dedim. Ya he he yaparsın dediler. Yaptık, yapıyoruz. Amerika'ya geleceğim dedim. He gelirsin dediler. Geldik. Buradayız. YouTuber olacağım. GoPro alacağım dedim. He yaparsın. Sen YouTuber mı olacaksın dediler. Herhalde olduk yani. Sevenimiz var, izliyorlar. Biz de elimizden geldiği kadar yapmaya çalışıyoruz. Şu ana kadar yaptığımızın en iyisi bu. Daha iyisi olacak mı? Olacak. Ama bir şey, bir söz var. Yerinde durup sadece başkalarını izlemektense bir şeylere adım adım, yavaş yavaş, minik minik gitmek gayet Mantıklı bir süreç, verimli bir süreç. Açıkçası bu kolpacı insanlar beni Amerika içerisinde çok fazla sinirlendirdiği için bu tarz kolpa yalanlarla dolan, bak abi delikanlı ol, mert ol, söyle düzgünce, insanları kandırma, doğruları anlat. Buradaki bütün Türkler nasıl çalışıyor, buradaki insanlar nasıl kalmış, bunlardan bahset. Şimdi biliyorum siz bana da soracaksınız. Abi sen nasıl kaldın? Abi sen çalışmadın mı? Abi sen social kullandın mı? Kardeşim ben social'ımı kullandım. Ben social kullanarak da çalıştığım zaman oldu. Kullanmayarak çalıştığım zaman da oldu. Ama benim şöyle bir avantajım oldu. Biliyorsunuz ki ben bir yıl boyunca bir restoranda çalıştım. Ve o restoran zaten bana elinden gelen her türlü yardımı, desteği sağladı. Allah razı olsunlar. Ben de onları gerçekten hani hiçbir zaman yüzüstü bırakmadım. Elimden gelen bütün desteği onlara karşı sundum. Onlar da bana sundular. Bu süre zarfı içerisinde döküman konusunda da yardımcı oldular arkadaşlar. Bazı konularda, bazı konularda tatmin olamadı, edemediler beni. O yüzden zaten ben de artık yolları ayırma kararı verdim. Bundan dolayı arkadaşlar benim herhangi bir sıkıntım, herhangi bir sorunum, herhangi bir korkum, bir şeyim yok. Yani korkusu olan, kuyruğunu çıkaramayan insanlar sizlerin Amerika'yı istila edeceğini düşünüp buranın bokunu çıkaracağınızı düşünüp kendisinin zan altında kalıp Türkiye'ye döneceğini falan düşünüyor. Bak bu cümle, bu burası çok önemli. Anlatabiliyor muyum? O yüzden arkadaşlar siz siz olun. Böyle kolpacı insanlara inanmayın. Hepinizi çok seviyorum dostlarım. Gerçekten daha fazla sinirlenmek istemiyorum. Yoksa kameraya yumruk atacağım. Allah'a emanet olun. Ben de şöyle bir kahvemi açıp manzaraya birazcık dalıp açıkçası biraz manzarayı izlemek istiyorum. Asla pes etmiyoruz. Mücadeleye devam.